Dünyada pek çok ülkede salgın sebebiyle sağlık sisteminin çöktüğü bir dönemde Türkiye hem mevcut imkanlarını en iyi şekilde kullanarak hem de yeni imkanlar üreterek farklı bir konuma gelmiştir.
Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın 18 yıl önce başlattığı Sağlıkta Dönüşüm Projesi ve başta şehir hastaneleri olmak üzere sağlık altyapısında gerçekleştirilen büyük yatırımlar, ülkemizin koronavirüsle mücadelesinde en büyük gücü oldu. Türkiye hem gerekli karantina önlemlerini zamanında aldı ve dikkatle uyguladı, hem de yaygın, kaliteli sağlık hizmetiyle dünya çapında öne çıkan bir başarı hikayesi yazdı. İstanbul'un ve Türkiye'nin salgınla mücadelesine şimdi 3 yeni hastane daha katılıyor. Yeşilköy'de kurulan Profesör Doktor Murat Dilmener Acil Durum Hastanesi ile Sancaktepe'de kurulan Profesör Doktor Feriha Öz Acil Durum Hastanesi, her biri 1008 yataklı, 2 tam teşekküllü kalıcı acil durum hastanesi olarak hizmete açılıyor. Yalnızca 45 gün gibi çok kısa bir sürede tamamlanan iki hastane, ameliyathaneleri, yoğun bakım odaları, diyaliz, tomografi, X-ray ve MR cihazlarıyla son teknoloji tıbbi donanıma sahipler. Salgınla mücadele kapsamında hizmete alınan bir diğer hastane ise 59'u yoğun bakım yatağı olmak üzere toplam 101 yataklı Hadımköy Doktor İsmail Niyazi Kurtulmuş Hastanesi. Yeni hastanelerimiz İstanbul'a ve milletimize hayırlı olsun.